Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Birçok oyuncu olmayı çok isteyen oyuncu adayı şöyle bir ortak soruyu dile getiriyorlar. Diyorlar ki hocam biliyorsunuz artık sosyal medya çok popüler. Sosyal medya alanında instagram olabilir, Twitter olabilir, Facebook olabilir, TikTok olabilir, Telegram olabilir ve belki başka daha birçok sitede kendi kendime bazı videolar hazırlıyorum, işte oyunlar hazırlıyorum, skeçler yazıyorum, çiziyorum, videolar paylaşıyorum. Acaba bunun benim oyunculuğuma katkısı olur mu? Değerli arkadaşlar, her zaman ifade ettiğim gibi bu işte de en önemli olan konu tabii ki eğitim almanız ve çok pratik yapmanız. Oyunculuk adına bir şeyler yazmak, bir şeyler tasarlamak, bir şeyler düşünmek, emek vermek, çekmek, bununla ilgili bir şeyler oynamaya çalışmak mutlaka size fayda getirecektir. En azından bir tecrübe kazanıyorsunuz. Oradaki yorumlar doğrultusunda kendinizi geliştirebilirsiniz. Belki biraz daha iyi senaryolar yazmaya çalışabilirsiniz. Biraz daha doğal, samimi, inandırıcı oyunlar sergilemeye çalışabilirsiniz. Ya da daha doğru, düzgün video çekmeyi öğrenmeye başlayabilirsiniz. Bir anlamda bu iş nasıl yapılıyor biraz fikir sahibi oluyorsunuz. Bütün bunlar işin gerçekten pozitif tarafları, hani size çok avantaj sağlayacak tarafları. Yani evet, bunun size olumlu katkıları mutlaka olacaktır. Ama diğer taraftan eğitim almadıkça maalesef çok sınırlı bir seviyeye kadar kendinizi geliştirebilirsiniz. Yani videolar çekersiniz, yorumlara bakarsınız ama sürekli aynı döngünün içinde devam edersiniz. Yani bir oyun sergilediğinizde o oyunun başarılı olup olmadığı sadece izlenme sayısıyla ya da beğeni sayısıyla doğru orantılı değil maalesef. Hatta bazen farkında olmadan çok iyi olduğunu zannettiğiniz bazı espriler yapıyorsunuz ya da bazı oyunlar oynuyorsunuz ve orada bazı skeçler çekiyorsunuz ve dolaylı yoldan şöyle hissediyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu işi bayağı iyi yapıyorum. Çünkü takipçi sayım artıyor. Çünkü birçok kişi güzel yorumlar yapmış. Ama aslında özüne baktığımızda o videoların içeriği aslında çok da sağlıklı değil. Ya da yaptığınız iş komedi değil ya da trajedi değil ya da doğru düzgün bir dram oyunculuğu söz konusu değil. Yani siz kendinizi iyi hissediyorsunuz ama pratikte bir tiyatro seyircisi için ya da bir dizi sinema filmi seyircisi için oyunculuk adına değerli bir şey yapmamış oluyorsunuz. Daha da kötü tarafı bu yaptığınız şeylerin aslında çok da doğru olduğuna inanmaya başlıyorsunuz. Çünkü sizin göstergeniz sadece sosyal medya. Sevgili arkadaşlar, Sosyal medyada bir iş yapmak, çok takip sayısına ulaşmak, çok izlenmek, evet çok önemli. Ben de katılıyorum. Ama bu oyunculukla ilgili birebir bir gösterge değil. Bu konunun altını çiziyorum. O yüzden oyunculuğun özünü çok iyi öğrenmelisiniz. Yani bu oyunculuk nedir? Oyuncu kişisi kimdir? Nasıl oynamamız gerekiyor? Bu oyunculuk nasıl yapılmalı? Bir karakter nasıl analiz edilir? Bir karakter nasıl yaratılmalı? Bir rol nasıl çalışılmalı? Tiyatro nedir? Oyun nedir? Oyuncu nedir? Sahne nedir? Yani işin temelini bilmeden sadece bu tarz hobilerle bu mesleği öğrenmeniz mümkün değil. Ama şunu yaparsanız belki çok sağlıklı bir yol çizmiş olursunuz. Yani bir yandan sosyal medyada birçok şey deneyebilirsiniz. Ama sonunda bu işi bilenlere lütfen sorun. Yönetmenlere sorun, oyunculara sorun, senaristlere sorun, tiyatroculara sorun. Gerçekten bunu meslek olarak yapan oyunculara, abilere, ablalara sorun, hocalara, eğitmenlere sorun. Onlardan eğer olumlu geri dönüş alabiliyorsanız aynı şekilde kendinizi geliştirmeye çalışabilirsiniz. Bunun yanında asla sadece bu işi yapan kişi olmayın. Bir taraftan da mutlaka sahneye çıkın, pratik yapın. Ortaokul, lise dönemindeyseniz eğer bol bol tecrübe kazanmaya çalışın. Uygun imkanınız varsa yaratıcı drama dersleri alın, bir tiyatrodan, atölyesinden temel oyunculuk eğitimi alın. Ve bu süreçleri tamamladıktan sonra gerçekten meslek olarak düşünüyorsanız yine her zaman dediğim gibi o zaman konservatuar özel yetenek sınavına girip kendinizi deneyebilirsiniz. Kazanırsanız zaten mesleki anlamda bir hayat yolculuğu başlamış olacak. Diyelim ki çok ileri yaşlarda bunu yapıyorsunuz. Yani liseden mezun olalı çok oldu, başka bölümde okuyorsunuz ya da başka başka ekiplerle de ufak tefek tecrübeleriniz oldu. O zaman da hiçbir şey için geç değil. Ya özel üniversite tiyatro bölümlerini tercih edin derim ya da yine bir takım tiyatroların atölyelerine katılıp kendinizi sürekli geliştirmeye çalışın. Eğitimin ve kendinizi geliştirmenin sonu yok. Sosyal medya günümüzde çok önemli ama bu işin özünü öğrenebilmek için, çok başarılı ve iyi bir oyuncu olmak için çok daha fazlasına ihtiyacınız var. Evet değerli arkadaşlar, sizden gelen soruları cevaplamaya çalışıyorum. En yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.